Selam arkadaşlar, ben Serdar. Son zamanlarda çıkan mobil oyunlara göz attığım zaman gerçekten birçok oyunun internet bağlantısı istediğini görüyorum. Bazı oyunlar online olarak oynanmasa bile yine de internet bağlantısı isteyebiliyor. Ben de bugün sizler için internetsiz olarak oynayabileceğiniz en iyi on tane platform oyununu derledim. Platform oyunlarını küçümseyen bazı oyuncular olabilir. Kesinlikle onlara aldırış etmeyin. Çünkü mobil cihazlar için en iyi seçenek kolay kontrolleriyle her zaman platform oyunları olmuştur. Ve bir platform oyunu sizi bazen hikayesiyle bazen de oynanışıyla etkileyebilir. Listenin sonunda mutlaka oynamanız gereken on oyun dışında kendi favorilerimi de aktaracağım. Kaçırmayın. Hadi oyunlara geçelim. İlk önerim Nyx Quest Antik Yunanistan döneminde geçiyor. Oyuna ismini de veren ilk Yunan tanrılarından olan Nyx ile oynuyoruz ve Nyx bir gece tanrıçası. Arkadaşı Icarus'un yaptığı tehlikeli arayışta peşine düşüyoruz. Bu yolculuk sandığınız kadar basit değil. Zeus'un ve Olimpos tanrılarının güçlerini birçok kez kullanacağız. Işığı, ateşi ve rüzgarları kontrol edeceğiz. Yolumuza çıkan Hades'in yaratıklarıyla savaşacağız ve her ilerleyişimiz Nyx'in hikayelerini karşımıza çıkartacak. Nyx Quest şahsen benim sevdiğim yapımlardan biri. Çünkü görsel anlamda etkileyici olmasının yanı sıra müzikleriyle de sakin bir ortam yaratıyor. Düz bir platform oyunu olmaktan çıkartan puzzle dinamikleri de ara ara düşünmenizi sağlıyor. Şahsen aksiyon isteyen için iyi bir deneyim olmayabilir. Bu arada kontrolleri de bence hoşunuza gidecek. Flappy Bird'den hallice ekrana dokandıkça Nyx'i uçuruyorsunuz veya süzülmesine yardımcı oluyorsunuz. Ama bu uçma da süzülme de sonsuz değil. Sol üstte yer alan değeri kontrol edin. İkinci önerim The Beggar's Ride, oldukça ilginç hikaye ve renkli tasarıma sahip bir oyun. Başlangıçta dilenci olan yaşlı bir adam gizemli bir maske bulur ve bu maske sayesinde farklı bir boyuta geçer. Tabii ki dilenci birisi için bu çok ilginç bir durum haline gelir. Tanrıların maskesinin gizemini çözmeye çalıştıkça bir anda her şey tepe taklak olabilir. Özellikle puzzle dinamikleri ön plana çıkan platform oyunlarını sevenler için çok iyi bir yapım diyebilirim. Klasik kontroller sayesinde oyunu oynamak kesinlikle zor değil ama mekanları iyi analiz etmeniz lazım ve bazen gördüğünüz şeyleri de aklınıza kazısanız iyi olur. İlk önerim Nyx Quest'e göre oldukça renkli bir yapım. Yine çok beğenerek oynadığım güzel hikayeye sahip bir oyun. Size de tavsiye ederim. Şu an için Google Play Store'da yirmi dokuz T L, Apple App Store'da ise beş dolar gibi bir ücrete satılıyor. Üçüncü önerim Blackmoor iki, ilk oyunun tutmasıyla geliştirilen bir yapım. İlk Blackmoor iki bin on dört yılında yayınlandı ve ikinci Blackmoor ise tam beş sene sonra iki bin on dokuz yılında çıkış yaptı. İlk oyuna göre çok daha popüler oldu çünkü sağlam özellikleri ve eğlenceli bir yapısı var. Aksiyon platform dinamiklerini esas alan yapımda herhangi bir puzzle görme ihtimaliniz yok. Çünkü bildiğiniz kılıçla, kalkanla veya farklı silahlarla karşınıza gelen düşmanları öldürmeniz lazım. En son olarak gerçekten zorlayıcı bosslarıyla uğraşıyorsunuz. Diğer platform oyunlarının tersine bu oyunda tek bir karakter yok. Oynadıkça açabileceğiniz farklı saldırı özelliklerini ve tasarımına sahip on iki kahraman yer alıyor. Oyunun hikaye modunu tek başınıza İnternet bağlantısı gerekmeden oynayabilirsiniz. Ama isterseniz arkadaşlarınızla multiplayer veya online olarak dungeon modu ya da P V P modu yapabilirsiniz. Bir oyunun her kitleye hitap etmesi güzel. Benim gibi retro arcade oyunlarını sevenler Blackmoor ikiye de mutlaka göz atsın. Dördüncü önerim Reapers of Immortals'la gerçek amacını arayan bir Reapers'ı kontrol ediyoruz. Daha doğrusu onunla beraber amacını arıyoruz. iki D piksel tasarımına sahip tatlı bir macera diyebilirim. Bu oyunu listeye almamdaki en büyük sebep düşük sistem özelliklerine sahip telefonlara bir oyun önermek. Ama kesinlikle oyun kötü değil. Sadece listede göreceğiniz bazı oyunlara göre çok daha klasik özelliklere sahip. Oyunda toplamda farklı tasarımlara sahip dört dünya var ve bu dört dünyada on altı zorlu seviye mevcut ve diğer dünyalara geçebilmeniz için seviyeleri tamamlarken gümüş paraları iyi toplayın. Yoksa diğer dünyanın kapılarını açmanız pek mümkün değil. Yine farklı saldırı mekaniklerine sahip dokuz patron savaşı eklenmiş. Bu biraz az görünebilir ama oynayınca çok göze batmıyor. Çünkü patronların dışında yirmiden fazla düşman türü mevcut. Tüm bunların haricinde oyunu tek kişinin yapması dışında ilginç bir durum yok. Basit bir oyun arayanlar için şans verilebilir. Beşinci önerim Castle of Illusion bizi Disney maceralarından tanıdığımız Mickey Mouse'a götürüyor ve bu oyunda kötü cadı Mizrabel tarafından kaçırılan Minnie Mouse'u kurtarmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu üç boyut platform oyununda olduğumuz için kolay değil. Çevremizi iyice tartmamız lazım ve özellikle iki bin on dört yılında çıkan bir oyun olduğu için de kontrollere alışmamız gerekiyor. Normalde bu oyunu listeye almayı düşünmüyordum ama oyunu çok önceden oynadığımda ben de güzel zorlu bir his bıraktı. Denemeyenler varsa denesinler, belki sizin de hoşunuza gider. Kısaca biraz daha bahsetmem gerekirse Disney'den tanıdığımız farklı mekanlarda farklı platform engellerinden geçmemiz lazım. Puzzle dinamiklerinin olduğunu söyleyemem. Şu an için Google Play Store'da on dokuz T L ve Apple App Store'da da beş dolar gibi bir ücrete satılıyor. Altıncı önerim Mimpy Dreams'te bir devam oyunu. iki bin on üç yılında çıkan Mimpy'nin daha da geliştirilmiş hali. Merak edenler için Mimpy Dreams iki bin on altı yılında yayınlandı. Oyuna şöyle bir bakıp bu çocuk oyunu demeyin. Buyurun kendinize güveniyorsanız oyunun içerisindeki bulmacaları çözmeye çalışın. Neyse, oyundan bahsedecek olursam Mimpy isimli bir köpeği canlandırıyoruz. Ve bu köpek gerçek hayatta her ne kadar tembel olsa da rüyalarında bir süper köpek. Hikayesi bir platform oyununa göre oldukça yerinde. Oyundaki amacımız da arkadaşlarımızı düştükleri zorlu durumlardan veya kötü canavarlardan kurtarmak. Bunu yaparken de görsel bir platform oyunu olduğu için çevreyi iyi takip etmeniz lazım. Örneğin bir ağacı düşürmeniz veya havlayarak bir kuşu kaçırmanız gerekebilir. Bazen zorlayıcı olduğu için karşınıza gelen ipuçlarını toplamayı ve biriktirmeyi unutmayın. Oyunda toplamda yedi farklı dünya var ve şu an için beş tanesi ücretsiz olarak oynanıyor. Ama geri kalanlar ve yeni eklenenler için ücret ödemeniz lazım. İkinci önerim The Beggar's Ride kadar zorlu puzzle'lar olmasa da Mimpy Dreams de basit değil.
Yedinci önerim Beneath the Lighthouse listedeki diğer platform oyunlarının aksine telefon dik bir şekilde oynanıyor ve yine listedeki diğer oyunların aksine platform dinamikleri az ve görsel puzzle dinamikleri fazla. Oyunda büyük babasını arayan bir çocuğu kontrol ediyoruz. Büyük babasını bulması için de bizim dairesel olarak hareket ettiğimiz platformdan sağ kurtulması lazım. İlk bölümler gerçekten güzel geliyor, kolay geliyor ama sonrasında biraz düşünmeniz lazım. Zaman öldürmek veya takıntı haline getirmek için oldukça ideal bir yapım. Uzun bir süre telefonumda kaldı, bitirdim diye yalan söyleyemem ama gerçekten can sıkıntımı giderdi. Sekizinci önerim Candleman yani Mum Adam gerçekten sevdiğim bir oyun. Oyunda ufak bir mumu kontrol ediyoruz ve bu ufak mumun tek istediği karanlıktan çıkmak ama sadece on saniye yanabiliyor. Güzel bir hikaye ve aksiyon platform dinamiklerinin birleşimiyle ortaya çıkan oyun bence birçoğunuzun hoşuna gidecek ve oyunu bitirdikten sonra da parasını hak ediyor diyeceksiniz. Oyunda temel olan iki şey ışık ve gölge. Her şey tamamen karanlık değil ama ışık olmadan da bazı şeyleri net göremiyorsunuz. Amacınız da uzaktaki ışığa ulaşmak. Masalsı bir hikaye ve müzik ile oldukça iyi zaman geçirmenizi sağlayacak. Google Play Store'da otuz bir T L, Apple App Store'da da beş dolara satılıyor. Dokuzuncu önerim The Swords of the Ditto R P G aşkıma yenik düşüp indirdiğim bir oyundu ve gerçekten R P G platform dinamiklerinin birleşimi mükemmel bir örnek. Oyunda Ditto isimli kahramanı canlandırıyoruz ve sihirli kılıcımız ile zindanların ve kısmen açık bir dünyanın içinden geçiyoruz. Sadece kılıç veya ok gibi klasik silahlar yok. Bir gramofonla bile savaşmanız mümkün. Listedeki diğer oyunlara göre daha eğlenceli bir yapıya sahip. Oynaması kolay ama birazcık dikkat etmeniz lazım. R P G unsurlarının fazla olmasından dolayı da gelişiminize dikkat etmeniz gerekiyor. Şahsen benim renkli tasarımından ve uzun süren oyun süresinden dolayı sevdiğim bir yapım oldu. Ama bazı kişiler oyuna giremediklerini falan söylemişler. Ben böyle bir sorun yaşamadım. Şu an için Google Play Store'da otuz dokuz T L ve Apple App Store'da da altı dolara satılıyor. Ben bu kadar pahalıya almamıştım, indirim beklenebilir. onuncu önerim Forgotten Annie konsol kalitesinde sinematik bir anlatım sunan iyi bir oyun. Hafif puzzle dinamikleri içeriyor ve oynanış dinamikleri de oldukça sağlam. Kaybolan ve unutulan her şeyin gittiği bir evrende gerçek dünyaya dönmemizi sağlayan bir isyanı önlememiz lazım. En iyi olarak biz kaybolan her şeyin dünyasının düzen sağlayıcısıyız. Sahnelerin güzelliği ve oyunun akıcılığı bence hepinizin hoşuna gider. Çünkü diğer platform oyunlarının aksine yaptığınız veya yapacağınız şeyler fazlasıyla merak uyandırıyor. Özellikle hikaye örgüsünün işleyişi de oldukça iyi. Sadece mobilden değil bilgisayar ve konsollardan da oynanabilen bir oyun. İlk bölümleri demo olarak ücretsiz oynayabilirsiniz ama sonra elli T L gibi bir ücrete satın almanız lazım. Şimdi gelelim benim favorilerime ve oynadığım en iyi platform oyunlarına. Benden size tavsiye, şu an önereceğim liste dışı üç oyuna mutlaka göz atın. Çünkü gerçekten güzel bir deneyim sunuyorlar. Bu videomuzun sponsoru ve hazırlarken kullandığım Monster Tulpar T beş V yirmi nokta üç nokta bir Gaming Notebook benim gibi içerik üreticileri için de ideal bir ürün. İster YouTube videolarınızı i yedi on birinci nesil işlemcinin gücüyle montajlayın, isterseniz R T X üç bin altmış ekran kartı ve altmış dört gigabayta kadar arttırılabilen RAM'i ile her türlü oyunu oynayın. yüz kırk dört hertz Full H D ekranı da hem oyun deneyiminizi hem de iş deneyiminizi en iyi hale getirir. Şimdi Monster Notebook nedir? Bundan bahsedelim. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın. Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede iki defa bilgisayarınızın bakımı yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işleminde hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. İlk olarak Odmar ile başlayalım. Köyünden dışlanan ve değersiz hisseden bir Viking olan Odmar'ı kontrol ediyoruz. Valhalla'da bir yer edinebilmek için ciddi bir maceraya atılıyoruz. Çizgi roman tarzı grafikleriyle mükemmel bir görsellik sunuyor ki zaten oyun iki bin on dokuz yılında Alman tasarım ödülünü hak etti. Fizik tabanlı bulmacaları ve elle çizilmiş tarzı ile oynarken biraz da olsa sizi zorluyor. Ama her şeye rağmen zorlu da olsa denenmesi gereken bir oyun. Android ve iOS haricinde Nintendo Switch'ten de oynanabilir. Büyülü ve çeşitli yaratıkların bulunduğu bir ormanda geçen ödüllü yapım Badland'de mutlaka oynanması gereken bir aksiyon platform oyunu. Fizik tabanlı oynanışıyla ormanda yolunda gitmeyen olayların arasında kalıyoruz ve biz de orman yaratıklarından birini kontrol ediyoruz. Yine çok fazla ödüle layık görülmüş bir yapım. Yüzden fazla seviye var ve aynı zamanda çok oyunculu oynamak isteyenler için de otuzdan fazla ayrı seviye mevcut. Mobil cihazlar haricinde P S dört ve Xbox One ile de oynanıyor. Son olarak mutlaka oynanması gerektiğini düşündüğüm üçüncü oyunda Leo's Fortune. Altınlarımızı çalan bir hırsızın peşinden ormanları, kurak çölleri, korsan şehirlerini ve karlı dağları geçip gittiğimiz elle çizilmiş harika bir yapım. Amacımız serveti çalınan Leo'nun hırsızlığı çözmesine yardımcı olmak ve arka planda dönen şeyleri açığa çıkarmak. Fizik tabanlı bulmaca dinamikleriyle kesinlikle kolay bir oyun değil. Bazı bulmacalar sizi fazlasıyla zorlayabilir. Leo's Fortune'da yine ödüllü bir yapım ve sadece mobil cihazlardan değil P S dört, Xbox One ve P C'den de oynanabiliyor. Google Play Store'da otuz dört T L gibi bir ücrete satılıyor ve App Store'da da beş dolara satın alabilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir liste olmuştur. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Biliyorum bu listeye eklenebilecek çok daha fazla oyun var. Sizden ricam aklınıza gelenleri yorumlara yazmanız. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.